Evet, şimdi amigurumi erkek bebeğimiz için saç yapacağız. Ben daha öncesinden bir tane ördüm. Size daha iyi bir tarif verebilmek için. Şimdi bunu birlikte yapacağız. Bunun için ilk önce bir tane sihirli halka yapıyorum. İçine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Halkamızı kapatıyoruz ve birleştiriyorum. İçinden geçirip başını dolamadan diğer ilmeğimin içinden geçiriyorum. Şimdi bu sık iğnelerimizin içerisine çift batacağız. Bu içinden geçirdiğimizden değil, bir yanındakinden başlayacağım. Bunu yapmak için bir tane bu şekilde karta ihtiyacımız olacak. Bu şekilde tutuyoruz. Öncelikle öreceğimiz ilmeğin içine giriyorum. Daha sonra kartımı alıyorum. Bu şekilde bir tur dolandırıp ipimi alıp normal bir sık iğne gibi örüyorum. Şimdi bunlara çift yapacağım. Yani aynı yere iki tane aynı işlemden yapacağız. Yine kartımızı dolandırdık. İpimizi aldık, geçirdik ve sık iğne. Evet, ilk çiftimi yaptım. Şimdi ikincisiyle devam edelim. İlmeğimin içine giriyorum. Dolandırıyorum ipimi ve çekip sık iğnemi yapıyorum. Aynı yere tekrar. Zor gibi görünüyor ama çok kolay ve çok da hızlı örüyor. Şimdi ikinci çiftimi de yaptım. Üçüncüyü yapalım. Yine giriyorum ilmeğimi. Kartımı doluyorum ve çekiyorum. Aynı yere tekrar.
Bu şekilde ilk sık iğneye kadar yapacağız. Arada bunları çıkartabilirsiniz doldukça. Şimdi diğer sık iğneme girdim. Yine kartımı aldım. Bir kez dolandırdım ve içinden geçirip sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar aynı yere bir çift daha yaptık. Bir tane daha yapacağız. İçinden geçtim. Aynı yere tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane kalmış. Bir tane daha yapıyorum. Aynı yere tekrar. Evet. Başladığım yere geldim. Şunları çıkartalım. Şimdi bu sihirli halkamızın ucundan kalan ip vardı. Bu ipi kaldığım yeri belirlemek için oraya koyacağım her sıra başında. Şöyle. Şimdi çiftlerimizi yaptık. Şimdi bir tek bir çift yapacağız. Ama bir sıra bu şekilde saçımızı ektikten sonra bir sıra düz öreceğiz. Şimdi bir tek bir çift yapalım. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift. Şimdi ipimin olduğu yere geldim. Bunu buradan çıkartıp yine kaldığım yere Koyuyorum. Şimdi bir tek bir çift yaptık. Şimdi bir sıra ördükten sonra tekrar kartımıza saç ekimi yapacağız. Şimdi iki tek bir çift yapacağız. Öncelikle ilmeğime giriyorum. Yine kartımı aldım. İçinden geçiriyorum. Şimdi teklerde tek yapıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi yanındakinden devam edeceğim. Bir tane daha yaptım. İki tek oldu. Şimdi çift batacağım. Yani iki tane saç yapacağız buraya. Yine aynı yere batıyorum. Bir çift yaptım. Şimdi iki tek yapacağız yine. Ve bir çift yapacağız. Bir çift. Arada bir bu şekilde çıkartabiliriz. Sıra sonuna kadar iki tek bir çift bu şekilde yapalım. İki tek bir çiftim için sıra sonuna kadar geldim. Kartımdan çıkardım saçlarımı. Şimdi üç tek bir çift yapacağız. Ama bunu normal düz öreceğiz. Yine bunu kaldığımız yere koyalım. üç tek bir çift öreceğiz. iki, üç, üç tek bir çift yaptım. bir, iki, üç tek bir çift. iki, üç sık iğne, bir çift. Aynı yere iki kere battım. bir, iki, üç tek, bir çift. iki, üç, bir çift. bir, iki, üç tek, bir çift. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Belirteçimi çıkarıyorum.
Kaldığım yere koyuyorum. Şimdi dört tek bir çift yapacağız ama burada saç ekeceğiz. Bir sıra örüp bir sıra saç ekiyoruz. Bunu yine kartımızla yapacağız. dört tane tek yapacağız. Bir tane çift yapacağız aynı yere saç ekiminde. Bunu bu şekilde daha sonra beş tek bir çifte düz öreceğiz. altı tek bir çifte saç ekeceğiz. Çiftlerde saç ekeceğiz. Bunu kaça kadar yapalım? sekiz, sekiz tek bir çifte kadar yapalım. Ve dokuzuncu sırayı da düz örelim. dokuz tek bir çifti düz örelim. Evet, dokuz tek bir çifti düz şekilde ördüyseniz buradan devam edelim. Ben bunu yaptığım için bunu e, ilerletmedim. Size göstereceğim şimdi. Ben bunu on tek bir çift yaptım. Yani onuncu sırada da aynı şekilde saç ektim. Ama bu biraz böyle yapınca büyük geldi. Eğer benim bebeğimden yaptıysanız bir sıra büyük geldi. O yüzden size dedim sekiz tek bir çift yapın. dokuzuncusunda da dokuz tek bir çifti örün ve bekleyin diye. Ee, şimdi artık dokuz tek bir çifti ördükten sonra arttırma yapmayacağız ve düz bir şekilde öreceğiz. Şimdi sizin dokuz tek bir çift yaptığınızı varsayarak devam ediyorum. Bu sırayı düz ördük yani. Kaldığımız yeri belirleyelim. Şimdi hiçbir arttırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Önce içinden giriyorum. Kartıma dolayıp çekiyorum. İçinden giriyorum. Kartıma doluyorum. Çekiyorum. Tek tek yapıyoruz. Her birine tek yapıyoruz ve sıra sonuna kadar gelelim. En son sekiz tek bir çiftte saç ekmiştik. dokuz tek bir çifti düz ördük. Daha sonra artık arttırma yapmayacağız dedik. Düz öreceğiz ama dokuz tek bir çiftten sonra yine düz örerek saç, saç ektik. Art, sadece arttırma yapmadık. Şimdi tekrar düz öreceğiz. Yani bir düz, bir saç, bir düz, bir saç ekeceğiz yani. Ama arttırma yapmayacağız. Bebeğimizin kafasına göre de büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz.
Şu şekilde kafasına oturtabilmek için düz ördüğümüzde daha iyi oturuyor arttırma yapmadığımız zaman. Ben kaç sıra örmüşüm art-, en son arttırmadan sonra? bir, iki, üç ve dört sıra örmüşüm. Siz bebeğinizin kafasının büyüklüğüne göre örebilirsiniz. En son neyle bitiriyoruz peki? En son saç ekimiyle bitireceğiz. Yani dördüncü sıramız saç ektiğimiz sıra olacak. Onu da yaptıktan sonra ipimizi burada kestim dikmek için. Onu bitirdikten sonra bebeğimizin kafasına oturtup şu şekilde dikebiliriz. Benimki buraya kadar geldi. Şu şekilde. Saç dikimine ben enseden başladım. Şuradan başladım ve bu şekilde dikmeye devam ettim alnına kadar. Nasıl diktiğimi göstereceğim şimdi. Herhangi bir iğneyle ya da başka bir şeyle sabitlemedim. Direkt bu peruk kısmını koydum ve dikmeye başladım. Kaymadı. Hatta benim biraz peruğum bol gelmişti. Onu da ense kısmında e, daralttım. Onu da göstereceğim buradan gelince. Şimdi nasıl diktiğimi göstereyim. Şu çıktığımız kısım, her ilmekten alıyorum. Bir tane aldım. Bir çıktığım sık iğneden girip bir sonraki sık iğneden çıkıyorum. Bir tane alıyorum. Çıktığım sık iğneden girip bir sık iğne atlayıp çıkıyorum. Kafanın şekline göre ilerleyelim. Alın kısmından dikmeye devam ediyorum.
Bir tane alıyorum. Ve çıktığım yerden girerek bir sık iğne sonra çıkıyorum. Aralarda birer tane atlarsanız sıkıntı değil. Zaten yeterince sağlam bir dikim. Yavaş yavaş burada çapraz iniyoruz. Alın kısmını düz diktim.
Şimdi bollukları nasıl yaptığımı göstereyim. Mesela şu kadar falan böyle biriktirmiştim ben ensede. Bol kısmı biraz ensede toplamak istedim. Buraları düz ör, düz diktim. Şimdi bolluk kısmını yapmak, gidermek istediğimiz zaman şöyle ikişer tane geçelim. Bunu ensede yaparsanız belli olmaz. Onu şu şekilde yine çıktığımız yerden girerek bir sık iğne atlayıp devam edince bu bir ilmek böylece sıkılaşmış olacak. Ve bir ilmek, bir ilmek, bir ilmek yapabilirsiniz. Ya da bir tane atlayıp bir tane Bir tane atladıktan sonra girip yine aynı işlemi yaparsanız, yani o ilk girdiğimiz yerden çıkıp bir sık iğne, onu birer sık iğne kaydırmış olursunuz. Sıkıştırmış olursunuz. Enseye kadar bu şekilde yapabilirsiniz. Böylece bakın sıkılaştı zaten. Ben burada bayağı yapmıştım. Bir, iki atlayabilirsiniz hatta ense kısmında. iki tane ilmek atladıktan sonra o işlemi yaparsanız daha çok sıkışır. Ben tek tek gideceğim çünkü zaten yeterince sıkıştı. Arada bir kontrol ede ede diktim. Hiçbir şey sabitleyici kullanmadım. Bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Bayağı da yoğun oldu. Şu kadar bir kısım kaldı. Buraya gelince kesip bitiriyoruz.